Bazı insanlar borçlanıyorlar. Her nedense kaderleri midir? Yoksa onların eceli muallakta, yani daha Türkçesi bazen mesela bazı şeyler şarta bağlanır. Evet, bu adam borçlanacak, borcunu çok zor ödeyecek, ödeyemeyecek. Ama şu duayı okursa ödeyecek diye yazıldıysa, işte o zaman dua ona fayda eder. Hani çok borçlanmış, borcunu bir türlü ödeyemiyor. Ondan sonra da onu öldürmeye kalkıyorlar. Bu seferki borcunu ödeyemediği için adam Allah'a sığınmadan başka bir şey kalmadı ya. İşte bu genelde çok oluyor. Borcunu ödemek için okunacak dua şudur. Hazreti Ali'den rivayet ediliyor. Enne mükateben câehu. Bir mükatep köle geldi. Mükatep ne demek biliyor musun? Şimdi mükatep demek, bazı köle sahipleri kölelerinin bedava azat olmasını istemiyorlar. Köleye diyorlar ki sen akıllı bir şeysin. Madem ki azat olmak istiyorsun, ben de seni azat etmek istemiyorum. Şartı var. Her gün bana mesela 100 lira kazanıp getireceksin. 3000 lirayı deklediğindeyken, yani 100 lira her gün getireceksin. 3000 lirayı deklediğindeki ben de seni azat edeceğim diyor. Böyle şartlı kölelere mükatep denir. Böyle mükatep bir köle gelmiş, demiş ki beni efendim azat edecek fakat bir türlü borcumu ödeyemedim. Yani iş bulamadım, para bulamadım. O da mesela vazgeçecek yani ödeyemediğim için, yani beni köle azat etmekten ne olur bana borcumu ödemek için bir şey öğret dedi yani. Kime dedi? Hazreti Ali'ye. Neden Hazreti Ali'ye? Hazreti Peygamber'e gitme imkanı yok demek ki, Hazreti Peygamber yok ki Hazreti Ali Ali'ye geldi yani, öyle değil mi? O da dedi ki Ele uallimüke kelimatin allemenihünne Resulullah. Resulullah'ın bana öğrettiği kelimeleri sana öğreteyim. Ben de yani mesela Resulullah bana öğretti, dedi ki borçluların borcunu eda edebilmeleri için şu duayı okumaları lazım diye bana öğrettiydi. Ben de o Resulullah'ın bana öğrettiği duaları sana öğreteyim. Bana bak. Lev kâne aleyke mislü cebeli sebirin, Sebir Dağı kadar borcun olsa, yani Mekke'nin en büyük dağı, Medine'nin en büyük dağı Sebir Dağı. Senin Sebir Dağı kadar borcun olsa ödenir. Bu duayı okuduktan sonra dedi.
Dua şudur. Kulillahümme ekfini bi halalike an haramike ve avnini bi fazlike ammen sivake. Tekrar ediyorum. Kulillahümme ekfini bi halalike an haramike ve agnini bi fazlike ammen sivake. Ravahü Tirmizi. Şimdi toplayalım. Hazreti Ali'den rivayet edildi. Bir mükatep köle kendisine geldi Hazreti Ali'nin. Borcumu ödeyemiyorum, bana yardım et dedi. Hazreti Ali de öyle sözler öğreteceğim ki Sebir dağın kadar borcun olsa, Sebir dağı kadar, yani orada en büyük dağ, Sebir dağı kadar borcun olsa Allah onun ödemesini sana müyesser kılar dedi ve şu duayı edersin dedi. Resulullah'ın bana öğrettiği duayı sana öğreteceğim yani. Resulullah Hazreti Ali'ye öğretmiş, o da ona öğretiyor. Ey Allah'ım, haramına muhtaç olmadan, haramına muhtaç olmadan helalımı bana yeterli kıl. Haramına muhtaç olmadan helalımı bana yeterli kıl. Fazlınla beni senden başkasına muhtaç olmaktan müstahni kıl. Fazlınla senden başkasına muhtaç olmaktan müstahni kıl. Yani bana yetecek kadar helal ver ve fazlından da beni başkalarına muhtaç etme. Yani bana yetecek kadar helal ver ama borcumu ödemek için de başkalarına muhtaç etme beni. Fazlından, fazlı kereminden ver mesela, ben kurtulayım dedi. Ondan sonra Hazreti Ali dedi ki bunu okuyacaksın devamlı, kurtulacaksın dedi. Şimdi bu Hazreti Ali'nin tavsiyesidir. Bir de Ebu Said, bu da sahabenindir. Radıyallahu anh, dahale Resulullah el mescide zâte yevmin fehuve feyzen huve bir raculun minel ensar. Peygamber Efendimiz bir gün mescide girdi. Orada ensardan bir adam oturuyordu. Ama kafası düşük, dünya yıkılmış da o altında kalmış gibiydi. Ensardan bir adam. Bu şey Ebu Said bakıyor. Peygamberimiz geldi, bir adamı gördü. Kafasına eğmiş, dünya yıkılmış gibi mescitte oturuyor.
Halbuki namaz vakti olsa normal ama namaz vaktinin dışında oturuyor. Bir derdi var ki ondan oturuyor yani. Fi gayri vakti salatin, namaz vaktinin dışındaydı. Kâle hümûmün lezimetni, öyle efendim sıkıntılar beni etrafımı sardı ki ve düyünün birçok borçlar da beni borçlandım. O borçların kaygıları bütün etrafımı sardı ya Resulallah. Onun için halsiz kalsın dedi. Efendimiz ona dedi ki kâle efelâ uallimuke kelâmen izâ kultehu ezheballahu hemmeke. Bazı kelimeleri şimdi sana öğreteceğim dedi Peygamberimiz o ensardan adama. Bütün sıkıntıların gidecek ve gaza anke deyneke borcun da ödenecek. Kultu bele, evet ya Resulallah, o duaları sen bana öğret dedi. O dedi ki kul ize asbahta ve ize emseyde, sabah olduğu zaman akşam olduğu zaman şöyle diyeceksin. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazeni ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel cübni vel buhli ve e'uzu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Bizim Süleyman Efendi bunu çok okudu. Ben Süleyman Efendi'den bunu mesela talebelerinden ilk bellediğim dualardan bir tanesi. Kâle fefealtu zâlike, bu duayı ben dediği gibi okudum. Fâzeballahu hemmi, Allahu Teala ne kadar ki kerim kaderi şeyim varsa, sıkıntım varsa hepsini giderdi. Gamım, kederim varsa ve kaza aynı deyni borcumu da ödendi. Hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. Şimdi duanın Arapçasını bir daha okuyorum. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazeni ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel cübni vel buhli ve e'uzu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Kâle fefealtu zâlike fezzeballahu hemmi ve kazâ anni deyni. Ebu Said şöyle demiştir. Resulullah bir gün mescide girdi. Orada Ensardan Ebu Ümame dedikleri bir adama rastladı. Ve ey Ebu Ümame, ne diye namaz vaktinin dışında seni mescitte otururken görüyorum diye sordu. Çalışma, yani çalışma vakti çünkü.
Ebu Ümame, beni saran dertler ve borçlar var ya Resulallah diye cevap verdi. Resulullah Efendimiz ona dedi ki, sana bir duayı öğreteyim mi ki bunu okuduğun vakit Allah derdini giderir, borçlarını ödettirir dedi. Ben de öğret ya Resulallah dedim. Sabah akşam şu duayı oku dedi. Ey Allah'ım, kederden, dertten, Türkçesi bak, kederden, dertten, acizden ve tembellikten, korkudan ve cimrilikten, borcun üstün gelmesinden, kahrı ricaldan sana sığınırım. Ebu Ümame der ki bunu okudum. Allah hem derdimi giderdi hem de borcumu. Kahr-ı rical ne biliyor musun? Evliyanın duasına, bedduasına denk gelmek. Bir evliyayı kızdırıyor, o da beddua ediyor. Ondan sonra kurtuluş yok ya. Ondan da tabii Allah'a sığınılıyor. Tamam şimdicik.